Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istedim. Sabah kahvaltısı için yumurtalı patates salatam. Şöyle malzemeleri gösteriyorum. Birkaç dal soğan, birkaç tane ince biber, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, iki tane patatesi soydum ve yıkadım. beş adet yumurtayı yıkadım. Şimdi bunları hepsini doğruyorum. İlk önce patates şöyle ikiye ayırıyorum. Şu şekil doğruyorum. Bakın patatesleri doğradım. Şöyle tencerenin içine aldım ve üzerini geçene kadar su ekliyorum. Bir kaşık, bir çay kaşığı tuzunu ekliyorum ve ocağın üzerine götürüp kaynamaya bırakıyorum. Şöyle tekrar beş adet yumurtayı yıkamıştım. Şöyle tencerenin içine koyuyorum. Küçük bir haşlama tenceresi ve suyunu ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şimdi şöyle bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu ve ikisini birlikte doğruyorum. Doğradım ve kabın içine aldım. Şimdi şöyle iki üç tane ince sivri biberleri doğruyorum. Şöyle baş kısımlarını alıyorum. Şöyle biberi doğradım, kabın içine aldım ve şimdi taze soğanları doğruyorum. beş altı dal taze soğan bol suda yıkamıştım. Şimdi şöyle ince ince doğruyorum. Soğanı da doğradım. Şöyle kabın içine boşaltıyorum.
Yumurtaları ocağa koydum. Bakın on beş dakika kaynattım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Patatesleri doğradım. Ocağın üzerine koydum. Bakın pişti. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Bakın şöyle yumurtaları soydum ve dilimledim. Patatesler burada ve şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle bir tane kap aldım. Birazcık şöyle altına soğanları serpiyorum. Biraz da dereotu ve maydanozu ekliyorum. Şöyle üzerine patatesleri diziyorum. Ve tekrar üzerine soğanları biraz serpiyorum. Ve dereotu ve maydanozu serpiyorum. Şöyle tekrar üzerine patatesleri dizdim. Şöyle biberlerimi ekledim. Biber de çok yakışıyor. Ben seviyorum. Ve tekrar soğanlarını ekliyorum. Tekrar şöyle dereotu ve maydanoz ekliyorum. Şöyle üzerine haşlamış olduğum yumurtaları diziyorum. Şimdi şöyle üzerine çay kaşığının ucuyla kırmızı toz biberi ekliyorum. Pul biberi ekliyorum. Şimdi şöyle üzerine yarım çay bardağında yarım bir çay bardağı yarım parmak eksik sıvı yağını gezdiriyorum. Tekrar üzerine maydanoz ve dereotunu şöyle biraz serpiştiriyorum. Bakın kahvaltıda çok iyi oluyor. Deneyen bakın harika görünüyor. Deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.